Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün sizlerle bir favoriler videosu çekeceğim. Tam daha 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne yaklaşırken büyük ihtimalle mağazalarda indirimler düzenlenecektir. Hem onun için de size yararlı olacağını düşünüyorum. İlk defa bir favoriler videosu çekiyorum. O zaman başlayalım. Öncelikle ten ürünlerinden başlamak istiyorum. Bana arkadaşımın yurt dışından getirirken getirdiği ama sizin Dupdur Shop hesabında da bulabileceğiniz Bourjois markasına ait Healthy Mix Serum fondöten. Benimkisi 51 Vanille Clair isimli, yani light vanilla <laughs> rengi. Çok çok hafif bir yapısı var. Böyle cildinizle çok güzel bütünleşiyor. Benim cildimle gerçekten en iyi bütünleşen fondötenlerden biri oldu kendisi. İçinde çok hafif böyle minicik ışıltıları var. Bu yüzden kuru ciltler daha çok sevecektir. Ama benim gibi karma ciltlerinde eğer ki böyle hafif ışıltılı bitişten hoşlanıyorsa seveceklerini düşünüyorum. Yağlı ciltler üzerine pudrayla kullanabilirler. Öyle çok büyük böyle pırıltıları yok. Çok hafif, çok hafif bir yansıma yapıyor. O yüzden hani bütün ciltler kullanabilir diye düşünüyorum. Kalıcılığını ben çok çok iyi bulmadım. Yani 4-5 saat kalıyor en fazla cildimde. O da pudralama <laughs> ile birlikte. Ama cildimle mükemmel bütünleştiği için de çok sevdim. İkinci bahsedeceğim ürün NYX'in HD Photogenic Concealer'ı. Bu ürünü de renk skalası çok geniş olduğu için, çünkü açık tenli olduğum için hem aydınlatıp hem kapatıcı olarak görev yapabilecek çok fazla ürün bulamıyorum. Bu en açık rengi porcelain olması lazım. Öyle tahmin <laughs> ediyorum. Şu anda bulamadım üzerinde yazanı ama öyle hatırlıyorum. Porcelain rengi. Şöyle rengini göstereyim. Benim göz altımda çok fazla çizgilere dolma yapıyor. Normal, yani başka kullandığım diğer kapatıcılar. Bunda o kadar büyük bir soruna rastlamadım. Yani bunda da hafif göz altıma dolma, gözaltı çizgilerime dolma yaptı. Lakin benim bütün bütün <laughs> kapatıcılar gözaltı çevreme dolduğu için, o çizgilerimin içine girdiği için bu yine daha az bir çizgilenme yaptı. Kremsi bir yapısı var ama buna rağmen cildinizle güzel bütünleşiyor. Bence yoğun bir kapatıcılığa sahip. Yani orta ile yüksek kapatıcılık arasında bir kapatıcılığı var. Eğer ki siz de böyle açık renk, açık tona sahipseniz, cildiniz açık tonluysa ve böyle güzel hem kapatıcı hem aydınlatıcı bir ürün arıyorsanız size öneriyorum. Dediğim gibi renk skalası çok geniş olduğu için bütün cilt tonuna uygun renklerini bulabilirsiniz. Üçüncü bahsedeceğim ürün de son zamanlarda sürekli kullandığım pudram. Hourglass'ın Ambient Lighting pudrası. Benimkisi Diffused Light rengi. Zaten bundan alışveriş videomda bayağı bir <laughs> bahsetmiştim. Bu pudra ışığı yansıtan bir pudra.
Yani içinde hafif, çok çok hafif ışıltıları var. Çok çok hafif ışıltıları var ama bilmiyorum gözüküyor mu? Yüzünüze sürdüğünüzde o ışıltılar böyle sizi rahatsız edecek seviyede olmuyor. Sadece ışığı geri yansıtma sistemiyle çalışıyor. Bu yüzden bir blur efekti yaptığını söylüyor. Ama bence böyle inanılmaz bir blur efekti falan yaptığını ben pek düşünmüyorum. Ama çok ince, özellikle gözaltı kapatıcımı sabitlemek için çok çok sevdiğim bir ürün. Bir sonraki bahsedeceğim ürün de The Balm'ın Cindy Lou Manizer isimli aydınlatıcısı. Bence Mary Lou'dan daha güzel bir aydınlatıcı. Daha güzel olmasının sebebi ne derseniz renginin ve ışıltılarının geri yansımasının böyle çok daha farklı olması. Mary Lou'nun yine aynısını bulabilirsiniz. Birçok aydınlatıcı aynı renkte oluyor ama bu pembe bir rengi var. Şu anda size gösteremiyorum çünkü tabii ki de bütün <laughs> The Balm aydınlatıcılarında olduğu gibi bu da böyle kırıldı. Çok yumuşak olduğu için böyle hemen un ufak oluyor. Ben bunu aldım, eve geldim ve bir baktım bu şekildeydi. Renginden dolayı allık olarak kullanabileceğiniz gibi hafifçe elmacık kemiklerine sürerek aydınlatıcı olarak da kullanabilirsiniz. Pembe tonlu ama içinde böyle altın mavi ışıltıları bulunan bir aydınlatıcı. Ben aslında bunu alalı bayağı bir oluyor ama unutmuştum, öyle kalmıştı. Geçenlerde kullanmaya başladım ve bunu sürdüğümde bir iki arkadaşım bana yüzünde ne var, çok güzel parlıyorsun gibi şeyler sordu. Bir sonraki ürünüm de bu L'Oreal Paris'in Le Blush, Le Blush, <laughs> Le Blush isimli allıkları. Küçük, bayağı küçük bir allık aslında bu. Ama rengine bayıldım. Çok güzel böyle turuncu şeftali bir rengi var. Kalıcılığı orta seviyede diyebilirim. Pigmentasyonu da gayet güzel. Şöyle altında bir bölmesi daha var. Açabilirsem. Orada böyle kendi fırçası çıkıyor. Bu fırçasını hiç kullanmadım ama bu fırçayla bence güzel kontür yapılabilir. İndirimlerde dediğim gibi alınabilecek güzel uygun fiyatlı allıklardan olduğunu düşünüyorum. Dudak ürünlerine geçiyorum şimdi. İlk üstünde konuşacağım ruj L'Oreal'in bu ismini bilmiyorum. Lakin çok kalıcı olduğunu, hatta dudaktan bıraksanız 2 gün çıkmayacağını <laughs> iddia ettiğim rujları. Önce şöyle bir gloss tarafı var. Bu gloss tarafını sürüyorsunuz. Yaklaşık bir dakika falan bekliyorsunuz ve bu sırada hiçbir şekilde dudaklarınızı kendi dudağınıza bile yapıştırmamanız gerekiyor. Çünkü yapış yapış oluyor o sırada, o kururken. Kuruduktan sonra ise şu tarafındaki şu balm kısmını sürüyorsunuz ve bununla birlikte hem gloss görünümlü Hem de mükemmel kalıcı bir rujunuz oluyor. Ben yemek yemediğim sürece dudağımdan kesinlikle kımıldamıyor. Yani sabah sürsem akşama kadar kesinlikle dudağımdan kımıldamaz. Yemek yediğimde sadece şu orta kısmı birazcık soyuluyor. Onun dışında kesinlikle ve kesinlikle çıkmıyor. Dudağımdan böyle zorla çıkartıyorum. Böyle yağlı bir temizleme suyuyla, temizleme şeyle, jeliyle çıkartmak zorunda kalıyorum. Eğer gloss seven bir insansanız böyle renkli balm gibi durup aynı zamanda tamamen kalıcı, yemek yeseniz dahi işte çok az çıkan bir rujunuz olmuş oluyor. Bunun çok daha güzel renkleri var. Hatta sanırım bunun 111 numarası. 111 numarası olması lazım. MAC Faux'ya çok benzetiliyor. İkinci bahsedeceğim ürün ise NYX'un bu gloss'u. Tabii ki de Fransızca okuyamadığım için ismini şu an okuyamıyorum. Ama şöyle bir gloss'u. Rengine bayıldım ama üstünde rengine dair hiçbir şey yazmıyor. Üzgünüm. Bunu bana dermakozmetik.com göndermiş. Normalde asla ve asla gloss insanı değilim. Çünkü o saçlarım bulaşır, o yapış yapış his hiç sevmiyorum. Sevmeyenler de beni <laughs> anlayacaktır. Ama bu gloss'u çok sevdim. Hem dudaklarınızı nemlendiriyor, gerçekten güzel nemlendiriyor. Hem de o yapış yapış his yok kesinlikle. Çok sevdim. Benim çok uzun zamandır almak istediğim ve sonunda gözümü karartıp aldığım Mac Ruby Woo. Bu benim bütün kırmızı rujlarıma meydan okuyan mükemmel bir renk. Yazısını da zaten blogda yazmıştım ama kısaca bahsedeyim. MAC'in Retro Matte serisinden matın da matı bir ruj. Soğuk alt tonlu, dişleri olduğundan daha beyaz gösteren ve sürdüğünüzde iddia ediyorum ki bütün herkesin ne bu diye <laughs> soracağı bir ruj. Kış bitti, hiç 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 üzülmedim ama tabii ki bu kış günlerinde yanındaki en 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 yardımcım, en büyük dostum, en kadim dostlarımdan 2 ayda falan dibini gördüm. Bitmek üzere, yani 3 kullanımlık, 4 kullanımlık falan kaldı. Şimdiye kadar kullandığım en iyi balm diyebilirim. Geceleyin sürüyorum. Böyle kalın bir tabaka halinde sürüyorum. Sabahleyin inanılmaz güzel nemlenmiş ve bakım yapılmış dudaklara kavuşuyorum. Rimel olarak da L'Oreal'in Voluminous X5 isimli bu rimelini çok sevdim. Aslında ben bunu çok severek almıştım. Deneyip almıştım ama daha sonra ıslaklığı beni çok, nasıl diyeyim, irite etti ve o yapışması, kirpiklerin birbirine yapışması, işte Bulaşması falan beni çok <laughs> sinir etmişti ve bir kenar atmıştım. O süre zarfında birazcık kurumuş ve kuruyunca tam <laughs> istediğim kıvama gelmiş. Şu sıralar sürekli bunu kullanıyorum. Kıl fırçaya sahip, böyle klasik bir fırçası var. Ama çok güzel dolgunluk veriyor. Sadece eğer biraz fazla kalırsa gözünüzde, yani ne kadar diyeyim, böyle 5-6 saatten sonra ufak ufak dökülmeler yapabiliyor ki benim en nefret ettiğim şey. Ama bunun dışında çok çok güzel. Kirpiklerinizi hem kıvırıp hem de hacimlendiren mükemmel bir maskara. Tabii ki aldığımdan beri tek kullandığım paletim diyebilirim. Far paletim. Bunu da yine alışveriş videomda sıkça bahsetmiştim. Renkleri tam günlük kullanıma uygun. Kalıcılıkları çok güzel. Dağıtması çok kolay far paletim. Bunu da Ludoshi Makeup adlı Instagram hesabından almıştım. Ve son olarak bir el kreminden bahsedeceğim. Aslında bu el ve tırnak kremi. Bana Pellini Official isimli Instagram hesabının gönderdiği paketin içinden çıktı. El kreminden çok böyle el ve tırnak kremi olan ürünleri kullanmayı daha çok seviyorum. Kütiküllerinizi de yumuşatan ve çok çok çabuk emilen, gerçekten <laughs> hayatımda kullandığım en hızlı emilen el kremlerinden birisi. Sürüyorum, 10 saniye içinde yok oluyor elimde kesinlikle. Yumuşacık kadife bir his bırakıyor. Minicik de olduğu için tam çantaya atmalık. Boyner'lerde ve nerede satılıyordu? <laughs> Makyaj trendinde satılıyor. Tam boylarını da oradan alabilirsiniz. Benim son zamanlardaki favorilerim bu kadardı. Umarım size yararlı bir video olmuştur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.